Hey. Bir dakika. Siz de kimsiniz?
Los Angeles Polisi.
Ha, on numara hatun yani.
Fransa'da doğdu, Beşiktaş'ta oldu. Helal olsun sana Pascal Nouma. Tırnak aralarında birazcık toprak bulduk amirim.
Olay yerinden misin sen?
Amirim.
Anlamazsın sen. Çık git.
Emredersiniz amirim.
Aslanım, bir göz at bakayım şuna.
Emredersiniz amirim. Anam. Amirim, bunu kaldırmaya yetkin var mı?
Var. Yetkin. Şunu bir kaldırın oğlum.